Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Nisan Cumartesi. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi öncelikle arkadaşlar S&P Türkiye'nin kredi notunu açıkladı. Dün akşam paylaşıldı. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu S&P Global Türkiye'nin kredi notunu BB- görünümü de durağan olarak sabit bıraktı. Yani notta bir değişikliğe gitmedi arkadaşlar. Şimdi yapılan açıklamada Türkiye'nin uzun vadeli kredi notunun BB- olarak teyit edildiği ve kredi notu görünümünde durağan olduğu belirtildi. Türkiye ekonomisine dair risklere de işaret edilen açıklamada durağan görünümün mevcut ekonomi ekibinin sıkı para politikasını sürdüreceği, böylece iç ve dış gerilimler karşısında hükümetin orta vadeli programıyla ilgili uygulama risklerini dengeleyeceği yönündeki görüşü yansıttığı vurgulandı. Son dönemde döviz kuru oynaklığındaki artışa ve döviz rezervlerindeki azalmaya rağmen Türkiye'deki yetkililerin yüksek enflasyon düşürme ve dolarizasyonu azaltma yönündeki politikalarını sürdürdüklerini yansıttığını belirtti. S&P Türkiye'nin iç ekonomik dinamiklerine ilişkin değerlendirmeler de yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyonların ardından yapılan protestoların uzun vadede yatırımcı ve hane halkı güvenini etkileyebileceği, ayrıca döviz istikrarı ve büyüme açısından önemli engeller oluşturabileceği ifade edildi. Bu durumun Türkiye'nin kredi notu açısından risk faktörlerinden biri olarak öne çıktığı kaydedildi. Geçen yıl iki kez not artırmıştı kuruluş. S&P geçen yıl Türkiye'nin kredi notunu iki kez artırmıştı. Mayıs ve Kasım aylarındaki toplantılarda yapılan değerlendirmeler sonucu Türkiye'nin kredi notu pozitif yönde güncellenmişti. Kasım ayında yapılan değerlendirmede ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın sıkı para politikası duruşunun Türkiye yetkililerin lirayı istikrara kavuşturma, enflasyonu düşürme, döviz rezervlerini yeniden inşa etme ve finansal sistemde dolarizasyonu azaltma hedeflerinde ilerleme kaydetmesine yardımcı olduğu vurgulanmıştı. Yine S&P açıklamasında ülke ekonomisine dair büyüme tahminine de yer verirken Türkiye'de bu yıl %2.7, 2026'da da %2.9 gayri safi yurt içi hasıla büyümesi beklendiği aktarılmış arkadaşlar. Yani hafta boyunca S&P'nin notu bekleniyordu. Notta bir değişikliğe gidilmemiş. Bilanço dönemine girdik. Bilançolar açıklanıyor. Kanalda da sizlerle şirketlerin kar zarar durumlarını paylaşmaya çalışıyorum. En son açıklanan bilançolarda Anadolu Sigorta 2025 yılı 3 aylık konsolide olmayan net dönem karı 2 milyar 256 milyon TL oldu. Anadolu Sigorta'nın 2024 birinci çeyrekteki net karı 2 milyar 866 milyondu.
Hedef girişim sermayesi 2025 yılı 3 aylık konsolide olmayan net dönem zararı 257 milyon 320 bin TL oldu. Hedef girişimin 2024 birinci çeyrekteki net zararı 200 milyon 858 bin TL idi. Anadolu Hayat Emeklilik 2025 yılı 3 aylık konsolide olmayan net dönem karı 1 milyar 42 milyon TL oldu. Anadolu Hayat Emekliliğin 2024 birinci çeyrekteki net karı 961 milyon 584 bin TL idi. Arçelik'in finansalları açıklandı. Arçelik'te 2025 yılı 3 aylık konsolide net dönem zararı 1 milyar 640 milyon TL oldu. Arçelik'in 2024 birinci çeyrekteki net karı 2 milyar 425 milyondu. Akbank finansallarını açıkladı. Akbank 2025 yılı 3 aylık konsolide olmayan net dönem karı 13 milyar 727 milyon TL oldu. Akbank'ın 2024 birinci çeyrekteki net karı 13 milyar 184 milyondu. Yine Türkiye Kalkınma Bankası'nın finansalları açıklandı. 2025 yılı 3 aylık konsolide olmayan net dönem karı 1 milyar 756 milyon TL oldu. 2024 birinci çeyrekte net kar 1 milyar 33 milyondu. Garanti Factoring'de 2025 yılı 3 aylık konsolide olmayan net dönem karı 409 milyon 462 bin TL oldu. Garanti Factoring'in 2024 birinci çeyrekteki net karı 278 milyon 993 bin TL'ymiş arkadaşlar. Şimdi açıklanan bilançolarda sigorta şirketlerinde kar rakamları iyi gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Burada sizlerle biraz detaylı olarak Anadolu Sigorta ve Anadolu Hayat Emekliliği paylaşacağım. Anadolu Sigorta'nın 500 milyon ödenmiş sermayesi var. Birinci çeyrekteki net karı 2 milyar 256 milyon TL oldu. Son 4 bilançoya baktığımızda, yani son bir yılda Anadolu Sigorta'nın net karı 10 milyar 265 milyon TL oldu. Yani son bir yıllık net karı ödenmiş sermayesinin 20 katı arkadaşlar. Anadolu Sigorta'nın 2024 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki net karı 8 milyar 892 milyondu. Yani geçen yıla göre net karında yıllık bazda %15.4'lük bir artış var. Anadolu Sigorta'nın 2025 birinci çeyrek sonu itibariyle öz sermayesi de 29 milyar 104 milyon TL oldu. Bu öz sermayeye göre bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %5720 arkadaşlar. Ve son bir yıldaki öz kaynak artışı da 11 milyar 854 milyon TL oldu. Yani %68 son bir yılda öz sermayesini Anadolu Sigorta artırdı. Yani faizlerin yüksek olduğu dönemde sigorta şirketleri güzel kar açıklıyorlar. Faizler de ülkemizde şu anda hala yüksek. Ve güncel hisse fiyatı Anadolu Sigorta'nın 88 TL, fiyat kazanç oranı 4.3, piyasa değeri defter değeri oranı 1.5'a düşürdü arkadaşlar.
Türkiye Sigorta'nın piyasa değeri defter değeri oranı 2.88, Anadolu Sigorta'nın 1.5, Anadolu Hayat Emekliliğinde piyasa değeri defter değeri oranı 4.68. Yani burada Anadolu Sigorta'nın son bir yıldaki defter değeri artışı da 11 milyar 854 milyon TL oldu. Şirketin piyasa değeri 44 milyar, defter değeri ise 29.1 milyar. Piyasa değeri defter değerinden 14.8 milyar üstünde ama son bir yıldaki defter değeri artışıyla beraber PDDD oranını 1.5'a düşürdü. Anadolu Hayat Emekliliğin kar rakamlarını da sizlere şöyle paylaşayım. Şimdi ödenmiş sermayesi Anadolu Hayat Emekliliğin 430 milyon TL. Birinci çeyrekte 1 milyar 42 milyon net kar açıkladı. Son 4 çeyreğe baktığımızda yıllıkta 4 milyar 149 milyon TL net karı var. Son bir yıldaki net karı ödenmiş sermayesinin 9.6 katı. 2024 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki net karı 3 milyar 340 milyon TL. Yani yıllık bazda Anadolu Hayat Emeklilik bir önceki yıla göre %24 net karını artırmış. Öz sermayesi 7.9 milyar. Bu öz sermayeye göre de bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %1749. Yıllık bazda öz sermayesini Anadolu Hayat Emeklilik 1 milyar 739 milyon TL artırdı. Yani bir yılda öz sermayesinde %28'lik bir artış var. Türkiye Sigorta'da öz sermayesinde yıllık bazda %74 artış varmış. Anadolu Hayat Emekliliğin güncel hisse fiyatı 86 TL 55 kuruş. Fiyat kazanç oranı 9. Piyasa değeri defter değeri oranı da 4.68 arkadaşlar. Şirketin piyasa değeri 37 milyar, defter değeri 7.9 milyar. Yani piyasa değeri defter değerinin 29 milyar üstünde ve son bir yıldaki defter değeri artışı 1 milyar 739 milyon TL olmuş arkadaşlar. Anadolu Sigorta'nın çeyreklik kar rakamlarını da şöyle sizlerle paylaşayım. Burada son 5 bilanço var. Son 5 bilançoda 2 milyarın üzerinde çeyreklik bazda net kar açıkladı. 2025 birinci çeyrek net karı 2 milyar 256 milyon TL. Dördüncü çeyrekte 2024 dördüncü çeyrekte net kar 2 milyar 998 milyon. Üçüncü çeyrekte net kar 2 milyar 441 milyon. İkinci çeyrekte net kar 2 milyar 570 milyon. 2024 birinci çeyrekte de net kar 2 milyar 866 milyon TL'ymiş. Anadolu Hayat Emekliliğin kar rakamlarına baktığımızda 2025 birinci çeyrekte 1 milyar 42 milyon net karı var. Dördüncü çeyrekte 1 milyar 234 milyon. Üçüncü çeyrekte 707 milyon. İkinci çeyrekte 1 milyar 166 milyon ve birinci çeyrekte de net kar 961 milyon olmuş arkadaşlar.
Dün yapılan işlemlerde BIST 100 endeksi günü %0.61 düşüşle 9432,5 puandan kapattı. HSBC müşterileri 510 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. HSBC üzerinden dün nette en fazla alınan hisselerde TAV Havalimanları birinci sıradaydı. TAV Havalimanları'nda net alış 291 milyon 664 bin TL, Tofaş hissesinde net alış 105 milyon 188 bin TL, Şok marketlerde 27 milyon 74 bin TL, Enka İnşaat'ta 16 milyon 86 bin TL, Astor Enerji'de net alış 15 milyon 203 bin TL olmuş arkadaşlar. Dün yapılan işlemlerde para girişlerine baktığımızda BIST 100 endeksindeki net para çıkışı 1 milyar 796 milyon TL oldu. BIST 30 endeksindeki net para çıkışı 1 milyar 513 milyon TL ve tüm hisseler bazında da borsamızda net para çıkışı 2 milyar 657 milyon TL olmuş arkadaşlar. Cuma günü en çok para girişi olan hisselerde Ereğli Demir Çelik birinci sıradaymış. Ereğli Demir Çelik'te net para girişi 411 milyon 479 bin TL. Destek Finans Factoring'de net para girişi 259 milyon 436 bin TL. TAV Havalimanları'nda 176 milyon 592 bin TL. Sasa Polyester'de 168 milyon 565 bin TL ve Migros'ta net para girişi 104 milyon 531 bin TL olmuş arkadaşlar. Cuma günü en fazla para çıkışı olan hisselerde de Yapı ve Kredi Bankası hissesi birinci sıradaydı. Yapı Kredi Bankası hissesinde net para çıkışı 505 milyon 313 bin TL. Türk Hava Yolları hissesinde net para çıkışı 495 milyon 415 bin TL. Türkiye İş Bankası hissesinde net para çıkışı 223 milyon 649 bin TL. Pera Yatırım Holding'de 210 milyon 991 bin TL ve Enka İnşaat'ta net para çıkışı 201 milyon 741 bin TL olmuş arkadaşlar. Cuma günü pay geri alımı yapan şirketler de var. Invesco Holding ortalama 224 TL 98 kuruştan 3647 lot pay geri alımı yaptı. Hareket Proje ortalama 61 TL 73 kuruştan 150 bin lot. Ahlatçı Doğalgaz ortalama 21 TL 92 kuruştan 590 bin lot. Enerya Enerji ortalama 4 TL 23 kuruştan 1 milyon 250 bin lot. DCD Trading Dış Ticaret AŞ 36 TL 88 kuruştan 48 bin lot. Sasa Polyester ortalama 4 TL 12 kuruştan 16 milyon lot pay geri alımı yaptı. Yine Mercan Kimya 17 TL 76 kuruştan 83.964 lot. Alarko Holding ortalama 99 TL'den 684.852 lot. Avrasya Gayrimenkul'de 8 TL 78 kuruş ile 9 TL 08 kuruş fiyat aralığından 198.473 lot. Özderici Gayrimenkul 5 TL 25 kuruştan 302.000 lot.
Maçkolik İnternet Hizmetleri 34 TL 88 kuruştan 50 bin lot. Frigo Pak Gıda'da ortalama 7 TL 15 kuruştan 40 bin lot pay geri alımı yaptı. Dün iş yatırım üzerinden de baktığımızda iş yatırım müşterileri 1 milyar 190 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden Cuma günü en çok alınan hisselerde Destek Finans Factoring birinci sırada, hissede net alış 519 milyon 846 bin TL olmuş arkadaşlar. Akbank hissesinde net alış 366 milyon 59 bin TL. Türk Hava Yolları hissesinde net alış 253 milyon 561 bin TL. BİM Birleşik Mağazalar'da net alış 233 milyon 937 bin TL. Sasa Polyester'de net alış 81 milyon 994 bin TL olmuş arkadaşlar. Bu fotoğrafına baktığımızda Bank of America müşterileri de dün 574 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden en fazla nette Aselsan hissesi alınmış. Aselsan'da net alış 346 milyon 867 bin TL. Ereğli Demir Çelik'te net alış 180 milyon 419 bin TL. Koç Holding'de net alış 126 milyon 100 bin TL. Ford Otomotiv'de 121 milyon 574 bin TL ve Tüpraş hissesinde net alış 112 milyon 290 bin TL olmuş arkadaşlar. Yine şirket haberlerinde Alfa Solar Enerji'nin kar payı dağıtım haberi var. Alfa Solar Enerji hisse başına nette 0.138 TL kar payı ödemesi yapacak. Burada arkadaşlar ödeme tarihi olarak 1 Ekim 2025, yani hesaplara yatacağı tarih 1 Ekim 2025 olarak belirtilmiş. Burada haberde kar dağıtımının 30 Eylül 2025 tarihinde gerçekleştirilmesi hususlarının ilk yapılacak şirketimiz olağan genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulmasına karar verilmiştir denilmiş haberde. Toplamda 52 milyon 565 bin TL kar payı dağıtımı yapılacak. Vestel Beyaz Eşya'nın da kar payı dağıtım haberi var. Vestel Beyaz Eşya'da hisse başına nette 0.0373 TL kar payı dağıtımı yapacak. Burada ödeme tarihi, hesaplara yatacağı tarih 28 Temmuz 2025 olarak belirtilmiş. Burada arkadaşlar 24 Temmuz 2025 tarihinde pay sahiplerine nakden ödenmesine, kar payı dağıtımının da 2024 yılı olağan genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulmasına karar verilmiş. Toplamda 59 milyon 702 bin TL nette kar payı dağıtımı yapılacak. Beyaz Filo'nun da kar payı dağıtım haberi var. Beyaz Filo'da hisse başına nette 0.0937 TL kar payı ödemesi yapacak. Kesinleşen nakit kar payı kullanım tarihi 21 Mayıs 2025. Ödeme tarihi yani hesaplara yatacağı tarih 23 Mayıs 2025. Beyaz Filo'da da toplamda 9 milyon 350 bin TL nette kar payı dağıtımı yapacakmış arkadaşlar.
Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.